Merhabalar sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Bir LGS maratonu daha sonuçlandı. Sorular nasıldı? Herkes çok merak içerisinde. Özellikle beni takip eden YKS öğrencileri soruların nasıl olduğunu merak ediyorlar. Sınava katılmış olan öğrencilerimiz varsa veya velilerimiz bu konuyla ilgili görüşlerini yorumlara yazarlarsa çok seviniriz. Hani matematik nasıldı, sosyal, fen, Türkçe soruları. LGS ile ilgili bir değerlendirme analiz videosu da paylaşacağım. Sayılar ne olmuş? Geçen yıl, ondan önceki yıl giren aday sayıları, kontenjan değişimleri, bunlarla ilgili bir analiz videosu paylaşacağım. Bugün içerisinde sorular tabii ki de açıklandıktan sonra soruların zorluğuna göre bu yıl sıralamalar, puanlar nasıl gelir? Fen liseleri, Anadolu liseleri puanları nasıl olur? Yüzdelik dilimler nasıl gelir? Bunlarla ilgili detaylı bir analiz videosu paylaşacağım. Abone olmayanlar için söylemiş olalım. Tekrardan hepiniz için geçmiş olsun.